Çok şükür iyisiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
5 dakika önce geldik.
Esnaf ziyareti, gençlik buluşması ve akşam da inşallah 3
Allah aşkına en önemli hedefleri tekrar parlamenter sisteme dönmek. Öyle mi? Parlamenter sistem, Türkiye 60-70 yıl parlamenter sistemde yönetildi. Hiçbir dönemi siyasi istikrarın oluşmadığı bir yönetim biçimidir. Hiçbir dönemde. Çünkü iki başlı. Bir cumhurbaşkanı var ki cumhurbaşkanı o zaman eski dönem, yani önceki parlamenter sistemde halk tarafından da seçilmiyordu. Meclis seçiyordu ama ona rağmen bütün cumhurbaşkanlarıyla başbakanlar hep kavga etmiştir. İstisnasız. İstisnasız. Açın bakın, sistem kavgayı gerek getiriyor. O sistemde istikrar olmaz. Güçlü bir yönetim ortaya konulamaz. Çünkü bir de şimdi bunların önerdiği sistemde, parlamenter sistemde Cumhurbaşkanı halk seçiyor. Şu hale bakın. Cumhurbaşkanı halk seçtiği zaman, yani yetkiyi Cumhurbaşkanı doğrudan milletten aldıktan sonra o yetkiyi paylaşır mı? Şu dönemde kendi aralarındaki ilişkilerin fotoğrafına baktığımızda önerdikleri modelin nasıl çalışacağını da ipuçlarını görebiliyoruz. Daha şimdiden, daha iktidarda hiçbir şey yok. İktidara falan gelmediler. Şu anda görüyorsunuz. Altılı masa tam anlamıyla bir hile üretim merkezi gibi çalışıyor. Alavere dalavere öyle yani baktığımız zaman birbirlerinin kuyusunu kazıyorlar şu anda. Daha dedim ya, iktidar yok ortada, hiçbir şey yok. Ve diğerleri de daha devreye girmedi. Sadece Sayın Akşener ve Sayın Kılıçdaroğlu. Neler söylüyorlar birbirlerine? Sen diyor benim adamımı ayartıyorsun, işlerime karışıyorsun. O diyor karışırım diyor. Yani daha iktidara gelmeden birbirlerine düştüler. Bu yapıyla Allah aşkına bir yönetim ortaya konulabilir mi? Allah korusun. Bu yapının göreve gelmesi demek ertesi gün Türkiye'nin her anlamda siyasi, ekonomik, kaotik bir ortamın ortaya çıkması anlamına gelir. Daha şimdiden birbirlerine neler söylüyorlar. Hep açıklama var. Daha yeni dün birkaç gün önce Sayın Akşener'in bir televizyon kanalında yaptığı açıklama. Hele basına yansımayan Basına yansımayan kapalı kapılar ardında söylemlerini duysanız kulaklarınızı tıkarsınız. Daha iktidarın ucu gözükmeden, ışığı gözükmeden, onlar açısından söylüyorum, şimdiden sanki göreve gelmiş, iktidara gelmiş gibi şu anda paylaşım yapamıyorlar ve inanılmaz bir şekilde kavga başladı. Göreve gelmelerinden önce Allah korusun bütün milletin göz önünde ortaya çıkmış olması da bizim için son derece önemli.
Ve aynı mihvalde ilçelerimizde de toplantılar icra edilecek. Birinci yüzyılının tamamlanmasına aylar kala.